Peki Allah'ın Kur'an'ında şeriat nizamı var. Allah'ın hükümleri var. Hırsızın kolunu kesmek gibi, adam öldüreni kısas gibi, öldürmek gibi mesela. Zinada yüz sopa gibi, Allah'ın kitabı Kur'an. Bunların tatbik edilmesi, kadınların cilbap giymesi, bir kadının sokağa çıktığında genç mi, yaşlı mı, güzel mi, çirkin mi anlaşılamayacak şekilde örtünmesi. İslam'ın emri, Kur'an bunu söylüyor. E peki, bunları istiyor musunuz, istiyor mu, istemiyor musunuz? Bu zamanda bunlar uygun mudur, değil midir diye bir şey yapsalar, referandum ya, çok lazım bu iş yani. Yok ya, yapmazlar, masraf çok olur. Ama değer bir şey yani. Bunu yapsalar, kaçta kaç Allah'ın Kur'an'ının, şeriatının, hükümlerinin uygulanmasını isterim der? He? Şimdi orada da doğruyu konuşalım. Eğer derse ki ben buna inanıyorum ama nefsim bunu kaldırmaz. Bu kafir olmaz. Buna kafir diyemeyiz. Bu günahkardır. Ama